Hocam, rinoplasti ameliyatında yaşın önemi var mı?
Şimdi rinoplasti kemiğe dokunduğumuz, kemik yapıyla ilgilendiğimiz bir operasyon olduğu için yaşın elbette ki önemi var. Klasik bilgi olarak 18 yaşını doldurmasını bekliyoruz hastaların ama bazı hastaların kemik gelişimi 21 yaşına kadar devam ediyor. Tabii bu hastaya ayrıntılı bir şekilde anlatıldıktan sonra rinoplasti planlanabilir. Bir de sosyal nedenlerle daha düşük yaşta yaptıklarımız var. Örneğin benim bir hastam vardı. 16 yaşında burundan şikayetçiydi ve kafasına takmış durumdaydı ve okulu bırakmak üzereydi. Biz kendisine ileride tekrar ameliyat olabileceğini söyleyip, burnun gelişiminin devam ettiğini söyleyip bir operasyon planlamıştık ve gayet de güzel olmuştu. Hem okulunu bırakmadı hem de şans herhalde ya da gelişimi durmuştu, emin değilim. 21 yaşında gördüğümüzde ekstra ikinci bir ameliyata gerek olmadığını gördük. Hastamız halen oldukça memnun bir şekilde rinoplasti operasyonlusu olarak hayatına devam ediyor. Ama klasik bilgi olarak söyleyeyim, 18 yaşını doldurmuş olmak bizim için önemli.